Bizler hac için ihrama girinceye kadar Mekke'de ihramsız olarak ibadetlerimizi yerine getirmeye çalışıyoruz.
Hacılar beş vakit namazlarını Harem-i Şerif'te kılmaya, Kur'an okumaya ve fırsat buldukça nafile tavaf yapmaya özen gösterirler. Zamanlarını iyi değerlendirip Mescid-i Haram'da gereksiz sohbetlerde bulunmazlar. Kabe'yi seyretmenin bile ibadet olduğunu unutmazlar.
شهيد. إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. قال الله
Arafat'ı beklemeye koyulduğumuz bu günlerde vaktimizi güzelce değerlendirmeye çalışıyoruz. Zaman zaman Mescid-i Haram'ı uzaktan seyrettiğimiz de oluyor. Say yapılan yerin üçüncü katı da uzaktan bir başka görünüyor. Mescidin içi kadar dışı da dolu. Farklı ülkelerin insanlarıyla aynı safları paylaşıyoruz. Cuma günleri daha da bir kalabalık oluyor. Kabe'de sabah namazı pek de hoş oluyor. Doğrusu namaza doyum olmuyor. Her yer ışıl ışıl, sanki nur yağıyor. Fırsat bu fırsattır deyip çokça nafile tavaf yapıyoruz. Kalabalık olduğu zamanlarda ikinci ve üçüncü katı tercih ediyoruz. Kalabalıkta kaybolurum endişesi de duyuyoruz. Ancak rehberlik ekibi yeni gelmenin heyecanıyla otellerini bulamayan ya da şaşıran hacılarımıza yol gösteriyor ve yardımcı oluyor.
Rehberlik ekibi Harem-i Şerif'te Altınoluk karşısındaki müezzin mahfili altında ve Hacerül Esved'in karşısındaki yeşil ışığın bulunduğu yerde hacılarımıza yirmi dört saat aralıksız hizmet vermektedir.
Harem-i Şerif'e gidip gelmelerde servis otobüslerine biniyoruz. Onlar da günün her saati çalışıyor. Zaman zaman çarşı pazara da çıkmıyor değiliz. Yakın ve dostlarımıza küçük de olsa birer hatıra eşya alıp geçiyoruz. Zaten vaktimizi böyle yerlerde zayi etmek de istemiyoruz. Bizler bu tür otellerde konaklıyoruz. Otel girişlerinde her konuda bizlere yardımcı olan din görevlileri bulunuyor. Tuvalet ve banyolar tertemiz. Bizlere yakışan da doğrusu bu. Ortaklaşa bu mutfağı kullanıyoruz.
Tercihini normal yemekli veya müstakil odalı ya da lüks tipte kullananlar yemeklerini otelin yemek salonunda yemektedirler.
Hac arkadaşlığı da bir başka oluyor. Beraber olduğumuz oda arkadaşlarıyla uzun uzun sohbetler ediyor, duygularımızı paylaşıyoruz. Bu arada duyuyoruz ki Diyanet İşleri Başkanımız başta hastalar olmak üzere hacıları ziyaret edip onlarla hasbihal ediyor. Günlerimiz bir hayli bereketli geçiyor. İrşat ekibinin sohbetlerine katılmaya özen gösteriyoruz. Öğreniyoruz ki İrşat ekibinde İlahiyat Fakültesi öğretim üyeleri de yer alıyor.
Hanımların ise kendilerine özel irşat programlarına katılmakta pek iştahlı davrandıklarını gözlemliyoruz. Arafat'a çıkmaya sabırsızlandığımız bu güzel günlerde kafile halinde bizleri tarihle buluşturan manası ulvi yerlerde ziyaret ediyoruz.
Kutsal iklimin her köşesi hatıralarla doludur. Hazreti Adem'den son peygamber Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a kadar. Hira Dağı, diğer adıyla Nur Dağı. Kabe'nin yaklaşık beş kilometre kuzeydoğusunda Kabe'yi tam karşıdan gören bir yerdedir.
Burası ilk vahyin geldiği, Yaradan Rabbinin adıyla oku emrinin indiği mübarek yer. Burada insan ürperiyor. Nur Dağı adeta yeri göklere bağlayan, arzla sema arasında irtibatı sağlayan öylesine muhteşem bir yer ki.
Sevr Dağı, Mekke'nin beş kilometre güneyinde yüksekçe bir dağdır. Sevgili Peygamberimizi ve Hazreti Ebubekir'i müşriklerden koruyan ve onları sinesinde barındıran mağara da buradadır.
Medine'ye doğru gerçekleştiren hicretin sığınağı bu dağ ve mağarada çekilen ızdırapları bağrına gömmüş bir kahraman gibi her haliyle tarihe ve bizim zihinlerimize unutulmaz hatıralar kaydediyor.
Arafat'ta bulunan Cebel-i Rahme, Hazreti Adem ve Hazreti Havva'nın buluştuğu yerdir.
Yeryüzü serüveninin başladığı bu yer bizlere alıp ta insanoğlunun ilk yaratılış zamanına götürüyor. Gözümüzde neler neler canlanıyor, hayal perdesinde ne resimler seyrediyoruz.
Kabe'nin hemen yakınında yer alan ve şimdi kütüphane olarak kullanılan ev, Peygamberimiz Aleyhisselam'ın doğup büyüdüğü yer.
Kainatı yeniden okuyan ve yorumlayan, bizlere yeni ufuklar gösteren insanlığın iftihar tablosunun iki cihan nebisinin bu küçük evde doğup büyüdüğünü öğreniyoruz.
Cin Mescidi, cinlerin Kur'an-ı Kerim dinlediği yerdir.
Efendimizin hem insanlara hem de cinlere peygamber olduğuna besbelli ki bu yer apaçık tanık oluyor. Bu mescidin biraz ilerisinde Peygamberimizin dedesi Abdülmuttalib'in, kendisini yetiştiren amcası Ebu Talib'in, Hazreti Hatice validemizin ve İslam'ın ilk şehitlerinin bulunduğu Cennetül Mualla kabristanı. Başlarında dikili bir taşın dahi bulunmayışı bizleri hüzünlendiriyor. Burası öyle olmamalıydı deyip gözyaşlarımızı içimize döküyor ve bir Fatiha okuyup geçiyoruz. Bizler günlerin zikir, şükür ve tefekkürle dolu olursa nasıl da bereketlendiğini görüyoruz. Ve bir de bakıyoruz ki Arafat'a çıkma zamanı gelmiş.
Temettü haccı yapanlar, Zilhicce'nin sekizinci yani terviye günü hac için ihrama girerler. Dolayısıyla o gün geldiğinde ihram için ön hazırlıklar yapılır.